Cumhuriyet yaşa. Değil mi anne?
Evet oğlum.
Evet anne. Anneciğim. Ha ha. Kafayı içeri bilirsen anne. Öyle çocuklar.
Çok iyi bilirim.
Evet. Evet. Çok seviyorum arkadaşlar.
Ben de seviyorum.
Sen biliyor musun seni? Ben tatıyorsun. Cumhuriyet'e yıkardım. Ben kardeşim ya. İnsanlar Cumhuriyet yaşa. Davet hakları geçmiş olma arkadaşım. Melek kardeş. Bana mısın? Çocuklar senden. Çok özür dilerim. Annesi. Örnek etsen ister misin?
Hı.
Hı? Acaba? Anne kardeş çocuklar. Annem bunu kıskandı kaçma anneciğim. Annesinin bebek oğlum ya. Annesinin çocuk. Paşa anne paşa. Gördün mü? İşte gitti anne. Ama ben seni çok sevdiğim için.
Ben de sevdiğim için.
Tamam mı?
Tamam.
Anne yok.
Para yok mu?
Kim anne?
Nasıl para yok ya?
Hadi uyu. Piş piş uyusun.
Tamam, sen de uyu.
Nereye bakayım dur. Dur. Babasını yapsın. Cumhuriyeti yaşa. Hı? Kim o zaman?
Cumhuriyet 100 yaşında anneciğim. Kutlu olsun. Uykun mu geldi? Oy ben seni. Oh, mis kokulu öperim. Çok güzelsin. Maşallah. İyi geceler annem.